Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim çünkü yine soru çözüyoruz.
Evet, 6. ünite soru çözümü var.
Hangi ünitedir hocam bu?
Adventures ünitesi.
Süper bir ünite arkadaşlar, o zaman sizdeyiz.
Which of the following sports would you prefer?
Hangi spor tercih edersin?
Evet.
Hiçbiri ve soru bitti hocam.
Hiç <laughs> kapatalım soruyu.
Aynen.
Evet, bakalım. Imagine that you and your friends are planning an adventure trip in summer.
Arkadaşlarınla yazın tatile gittiğini hayal et diyor.
Evet, böyle maceralı adventure trip.
Maceralı.
You want to try all the water sports there.
Bütün su sporlarını deniyorsun, denemek istiyorsun.
Evet, bakalım. Aynen öyle. A seçeneği. Rafting, kayaking, jogging olur mu?
Şimdi bunların hepsi sporum diye bakıyoruz hocam.
Evet.
Rafting sporu, kayaking sanki değil hocam.
Evet. Kayaking de sporu.
O da su sporu.
Evet, o da kanoya benziyor. Kanodan farkı o alttaki tekne farklı. Ona böyle içine giriyorsun, üstü kapalı gibi.
Evet hocam.
Hı. O da sporu.
Jogging ama değil hocam. Yürüyüş.
Jogging, tempolu koşu değil mi? O yüzden ben A'yı eledim.
Evet, tempo. Eledim.
Peki, geldim B'ye. Scuba diving olur mu?
Bu olur hocam.
Peki, swimming with whales.
Yunuslarla yüzüyor hocam.
Aha.
Bu da olur.
Bu da oldu. Skydiving.
Bu olmaz hocam gökyüzünde.
Evet, bunu da eledim. Rafting olur dedik.
Olur hocam.
Trekking olmaz.
Olmaz hocam.
Bu da gitti. Canoeing olur ama değil mi?
Olurdu.
Evet. Kayaking, scuba diving, dalıştı.
Direkt oldu. Bu da oldu hocam.
Canoeing, bu da.
Bu da zaten.
Cevabım Denizli. Evet, ikinci soru. Which of the following questions are they answering?
Çok güzel.
Ne diyor?
İşte hangisi cevap veriyor diyor hocam.
Evet, hangi soruyu cevaplıyorlar? Hepsi cevaplıyor.
Cevaplıyorlar diyor.
Evet, bakalım ilk cevaba. To me it's frightening.
Hiç anlamadım hocam.
Bana göre çok korkunç diyor.
Diyor.
Hı, öyle diyor. Kim diyor? Alan diyor.
Evet.
Evet. Liv'e bakalım, o ne diyor? In my opinion, it is the most amazing sport.
Bana göre diyor en iyi spor diyor.
Ha, yani çok heyecanlı, amazing, muhteşem bir spor diyor.
Muhteşem bir spor hocam.
Diğeri ne diyor? I think it's too risky for me.
Benim için çok riskli diyor.
Evet, bakalım hangi soruyu sormuşlar ki bu cevapları veriyorlar. A'ya baktım. What do you need to try ice climbing?
Ice climbing yani buz tırmanışı için hocam diyor. Ha, neye ihtiyacım var? Bence bu değil hocam.
Bu değil, değil mi? Bundan bahsetmemiş. Hani şu lazım, equipment'larla ilgili bir cevap yok. B'ye bakıyorum. Why do people try extreme sport?
İnsanlar neden extreme sports dener diyor hocam.
Hı.
Bu olabilir sanki. Ama neden diyor onun için olamaz hocam.
Şimdi, evet, bir sebep bildirmesi lazım değil mi?
Evet.
Neden extreme sportlar, yani adrenalin sporları deniyorsun? Çünkü demesi lazım zaten orada birkaç sebep vermesi lazım.
Evet hocam.
Bunu da eledim. C'ye bakıyorum. What do you think about adventure lovers?
Heh, sanki bence hocam bu cevap. Ne düşünüyorsunuz macera tutkunları için diyor hocam.
Macera tutkunları, yani insanlarla alakalı burada lovers, kişiler.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Mesela Liv'in cevabına bak. In my opinion it is the most amazing sport.
Olmaz değil mi hocam?
Olmaz değil mi? Yani çok işte heyecanlı bir spor.
Zaten karada hocam kara deniyor herhalde.
Evet.
It's too risky for me diyor. Benim için çok riskli diyor.
Evet.
Bu da olmuyor hocam.
Olmaz. Burada hani kişilerle ilgili bir şey sormamış.
Evet.
Bu da gitti. D'ye bakıyorum. What is your opinion about skydiving?
Ha, skydiving hakkında ne düşünüyorsun diyor. Bu olur hocam.
Evet, birisi diyor ki çok korkunç, birisi çok riskli, biri de çok heyecanlı diyor.
Dolayısıyla cevabım Denizli. Evet, değişik bir soru. Arthur experienced an air sport yesterday.
Hocam dün hava sporu yapmış.
Evet, Arthur. He is going to try a water sport tomorrow.
Yarın da hocam su sporlarını denemeye gidecekmiş.
Deneyecek. Which sport is he going to try today?
Ne bilelim hocam.
<laughs> Şimdi yukarıdaki tabloya bakacağız önce. Şimdi dün air sport, yani havada yapılan bir şey denediğine göre hangisi olabilir?
Bir spor yapmış.
Hang gliding olabilir mi?
Neydi ki hocam bu?
Hang gliding o kanatlarla uçuyorsun yamaçtan aşağıya.
Bu olur hocam.
Değil mi? O zaman günlerden hangisi? Başka bir air sport var mı orada? Caving var. Caving yok, mağara gezmesi turu. O değil. Scuba diving dalıştı değil mi?
O da olmaz hocam.
Bu da su sporu. Rafting de su sporu.
Bu da suda yapılan.
Tamam. Şimdi hang gliding yapmış. Dün yapmış.
Demek ki bugün Saturday mi hocam?
Şimdi dün cumaysa bugün evet Saturday, yani bugün yapacağı şey caving. Çünkü yarın da bu kadar.
Cevap bu kadar mıymış hocam? Çok iyi.
Bursa aynı. Günleri takip edeceksin burada. Which of the following doesn't complete the sentence?
Hangisi tamamlamıyor?
Tamamlamaz. Bakalım. Golf is a very popular activity among elder people because demiş.
Hocam yaşlı insanlar için çok popüler diyor golfe.
Çünkü hangisi tamamlamaz bu arada, dikkat ediyorum.
Çünkü
Çünkü they don't want to take risks.
risk almayı istemezler diyor. Doğru.
Doğru değil mi? Bu olabilir. Peki they think it's more enjoyable olur mu?
Olabilir hocam, daha eğlenceli buluyor olabilirler.
Evet, olabilir. Peki they want to do safe sport.
Güvenli spor istiyor olabilirler. Bu da olur hocam.
Evet, değil mi? Sakatlanma riski diğerlerine göre az. D'ye bakıyorum. They are fond of extreme sport.
Hocam extreme sportslara düşkünler diyor ama hiç, hiç değil yani.
Değil mi?
O yüzden olmuyor.
Dolayısıyla cevabım Denizli. Which of the following is not correct according to chart above?
Tabloya göre hangisi yanlış mı hocam?
Yanlıştır, evet, doğru değil. Bakıyorum. Şimdi ne var tabloda? Yine 3 kişi var. Bunların yaptığı sporlar. Ice climbing neydi ice climbing?
Hocam buz tırmanışı.
Buz, rafting ve canoeing. Bunlar suda yaptığım sporlar. Bakıyorum, Tiffany and Megan prefer ice climbing.
Bakalım hocam tercih ediyorlar mı? Tiffany tercih ediyor hocam.
Evet.
Megan da tercih ediyor.
Evet. Dolayısıyla bunu eledim. Diğerine bakıyorum. Lewis would rather go rafting than canoeing.
Hocam Lewis rafting'i tercih ediyormuş canoeing'e göre.
Evet, bakalım.
Bakalım. Doğru hocam. Canoeing'e gitmemiş.
Evet, rafting'i tercih ediyor. Bu da doğru. C'ye bakıyorum. Megan prefers ice climbing to rafting.
Hocam Megan Ice Climbing'i tercih ediyor. Bakalım. Etmiş. Rafting'e tercih etmiş diyor. Hayır, ona da gitmiş hocam.
Ama ikisini tercih ettiğine göre bu yanlış değil mi?
Bu kesinlikle yanlış.
Evet. Birini birine tercih etmiyor, ikisini de yapıyor. Peki D'ye de bakayım. Megan and Lewis don't prefer canoeing.
Hemen bakıyoruz. Yapmamış Megan. Lewis de yapmamış hocam.
Evet, bu doğru. Cevabım Ceyhan.
Ceyhan.
Evet, which of the following questions doesn't Claire ask Ella?
Çok güzel hocam.
Hangi soruyu sormamıştır diyor.
Sormuyor.
Şimdi bir soru sormuş, bunun cevabı Hezarfen Ahmet Çelebi. Bakıyorum A'ya. What did he do?
Bu olur gibi hocam. Ne yaptı diyor.
O ne yaptı? Hazarfen Ahmet Çelebi.
Olmaz hocam.
<laughs> Bu olmadı. B'ye bakıyorum. Why was an important experience in that century?
Bu diyor neden Önemli bir deneyim burada diyor.
Evet. O yüzyılda neden önemli diyor. Hazarfen Ahmet diyebilir miyim? Bu da olmadı.
Olmaz hocam yine.
Who was the most adventurous person in Turkish history?
Bu olur hocam. En diyor böyle şey maceracı karakter kim diyor tarihte, bu olur.
Macera. Hı. Evet, Ahmet Çelebi. Dolayısıyla C'yi eledim. Bu gitti.
Bu arada hocam Hezarfen Ahmet Çelebi ile alakalı arkadaşlar biliyorlar mı bilmiyorum.
Hı.
Hikayesini bilenler bize yazsınlar. Ben gerçek olduğunu düşünmüyorum.
Tamam, peki.
Süper.
Diğerine geçtim.
Geçtik hocam.
He jumped from Galata Tower with the help of handmade wings diyor.
Atlamış hocam.
Galata'dan kanatlarla.
El yapımı neler varmış? Kanatlarla Galata Kulesi'nden atlamış.
Evet, peki. Bakıyorum. What did he do diyebilir miyim?
Derim.
Ne yaptı ki diyor. O da diyor ki Galata'dan atlamış. Dolayısıyla A da gitti. Peki, diğerine bakıyorum. Because his experience improved the aircraft industry. Hava endüstrisini.
Etkilemiş diyor hocam tecrübesi.
Evet. Hı.
Burada ne sorabilir?
İyileştirmiş, improve iyileştirmek demekti. Yani olumlu bir katkı sunmuş.
Hocam why was important?
Why değil mi? Neden önemli yaptığı şey diyor. O da anlatmış be. Ama when did he land Üsküdar District?
Ne zaman diyor hocam?
Evet. Ne zaman Üsküdar bölgesine iniş yaptı diyor. Böyle bir şeyden.
Başarılı bir şekilde diyor.
Evet. Denizli. Evet. In this poster there is no information about.
Hangisi hakkında bilgi yok diyor posterde.
Bilgi yoktur. Evet. Bakalım A seçeneği equipment.
Ekipmanlar hakkında.
Ekipman, training, antrenman, clothes, kıyafet, environment da çevre.
Antrenman. Kıyafetler. Çevre.
Peki bakıyorum caving is an exciting and mysterious experience.
Hocam heyecan verici ve gizemli bir experience diyor. Caving neydi hocam?
Neydi? Mağara.
Mağara.
Mağara keşfi. But you should make some preparation before you go caving.
Ama diyor öncesinde bir hazırlık yapman lazım diyor.
Peki neymiş mesela? Follow a course to learn about safety rules.
Güvenlik kurallarını öncesinde takip et. Takip et diyor hocam. Öğren ve takip et değil mi?
Follow a course, bir kurs al diyor.
Ha, kurs al diyor.
Aha, bu güvenlik kuralları ile ilgili. Dolayısıyla bu hangisini refer eder seçeneklerden?
Training.
Training. B gitti. Peki take comfortable things to wear.
Rahat şeyler giyin diyor.
Aha.
Bu ekipmana girer.
Giy diyorsa.
Ha <laughs> doğru hocam.
<laughs> Hani orada clothes varken değil mi?
Kıyafet, Ceyhan.
A'ya gitmiyorum. C.
Kesinlikle.
Tamam.
Ama o olmasaydı giderdik.
Tabii olur orada olabilir. Get a helmet, knife and axe, rope demiş.
Hocam bu ekipman işte.
Ekipman değil mi? İşte kaskını, bıçağını, baltanı ve ipini de alacaksın diyor.
Bıçağını diyor.
Evet, equipment. Bu da gitti ama environment çevreden bahsetmiyor.
Hiç bahsetmiyor.
Which of the following is correct according to paragraph above? Paragrafa göre evet hangisi doğrudur?
Hangisi doğrudur?
Bakalım. Hi, I am Jonathan. Last Friday afternoon I saw a trekking event on Facebook.
Ben diyor Jonathan diyor hocam, ben seni diyor şeyde görmüş hocam. Facebook eventinde trekking ile alakalı bir etkinlikte görmüş. Aslında cümle hala bitmedi hocam. Geçen cuma görmüş.
Evet, geçen cuma Facebook'ta bir trekking etkinliği gördüm diyor. An adventure group was organizing it and one of my friends was in that group. So I texted him to get more information. Uzun bir cümle.
Uzun bir cümle Hocam bu maceracı grup organize ediyormuş ve bir arkadaşı o gruptaymış.
Süper.
O da mesaj atmış hocam daha fazla bilgi için.
Evet, Jonathan da ona mesaj atıyor. Güzel. It was on Saturday and I had no plans for that day, so I joined them.
Hocam cuma günüymüş ve o gün bir plan olmadığı, cumartesiymiş.
Saturday, cumartesi. Hı.
Bir plan olmadığı için katılmış.
Katılmış. It was really enjoyable.
Hocam very enjoyable'mış. Bayağı eğlenceli diyor.
Evet, I met many new friends there.
Bayağı arkadaş edinmiş.
Today they called me for mountain biking, but I have basketball training every Wednesday, so I cannot join them.
Hocam bugün de dağa tırmanış için aramışlar ama pardon hocam.
Daha bisiklet, mountain biking. Aha.
Evet, onun için çağırmışlar. Ama arkadaşımızın basketbol antrenmanı varmış. Every çarşamba hocam.
Evet.
Bu yüzden de gidememiş.
Gidememiş. Tomorrow we are going to meet again and go cycling.
Yarın hocam tekrar buluşup bu sefer bisiklet sürmeye gideceklermiş.
Evet, bisiklet sürecekler. I love my new friends.
Yeni arkadaşlarımı sevdim diyor.
Evet, peki bakıyorum araya. Jonathan saw the event organization in a brochure.
Broşürde görmemiş hocam, Facebook'ta görmüş.
Facebook'ta görmüş. Dolayısıyla A gitti.
Gitti.
Yanlış. Bana doğru cevap lazım. Jonathan called one of his friends to get more information about the event.
Doğru hocam, bir arkadaşı bilgiliydi bu konuda, ondan bilgi istemişti.
Evet, onu call arıyor mu?
Ha, mesaj atıyor.
Text değil mi? Mesaj attı. O yüzden bu da yanlış.
Bu da gitti.
C'ye bakıyorum. Jonathan thinks trekking was fun.
Doğru hocam, bunu seviyor trekking'i.
Evet, bu çok eğlenmiş, hatta very enjoyable diyor. Buna tik attım. Diğerine bakıyorum. Jonathan is going to go mountain biking with his friends.
Gidememiş hocam. Basketbol idmanı vardı.
Evet, gidemedi. Bu da yanlış. Cevabım Ceyhan. According to information above, which of the following is not true about Jane?
Jane hakkında hangisi doğru değildir diyor.
Hangisi doğru değil diyor. She jumps out of a plane after a free fall. She opens her parachute.
Diyor atlıyor diyor hocam.
<laughs> Nereden al?
Serbest düşüş yapıyormuş, sonra da paraşütünü açıyormuş.
Paraşütünü açıyor. Peki bunu yapıyor mu?
Uçaktan atlayıp değil mi?
Evet, uçaktan atlıyor. Aynen, uçaktan atlıyor.
Skydiving diyor hocam.
Skydiving. Dolayısıyla bu
Yapmış. O yüzden gidiyor hocam.
skydiving, sky gökyüzü, yukarıdan atlıyor.
Evet.
Bu doğru.
Bu doğru. O yüzden bunu siliyoruz hocam.
Evet, yanlış dedi.
Gitti, cevabımız değil.
<laughs> Evet, B'ye baktım. She wears crampons and special thermal clothes to climb glacier and waterfalls.
Hocam kramponlarını giyiyormuş ve termal kıyafetler giyiyormuş özel.
Kıyafetler.
Ve climb glaciers ne demek hocam?
Buzullara tırmanıyor.
Buzullara tırmanıyor ve waterfall, şelalelere.
Şelaleye. Hı. Doğru mu?
Hocam ice climbing okey ama waterfalls dahil mi onu bilmiyorum.
Yapıyor. Hı. Yani ice climbing yapıyor. O tuttu. Doğru dolayısıyla da. She likes exploring caves because she thinks it's more mysterious.
Hocam şey diyor, mağara olayını keşfediyor.
Keşfediyor. Evet, exploring. Ya yapıyor mu?
Yok hocam, yapmıyor.
Evet, mağara ile ilgili bir bilgi yok. D'ye bakıyorum. She is interested in doing challenging water sports individually or in groups.
Underwater hockey neyse hocam, onlar olabilir mi? Ya da rafting olur.
Olur. Şöyle tabii şimdi su sporu, kayaking olur, rafting olur.
O da olur.
Bunlar sporları gayet de challenging ve bireysel de yapar, tek de yapar. Yani grupla da yapar. Dolayısıyla cevabım Ceyhan. Çünkü caving ile ilgili bir bilgi yok orada.
Yok hocam.
Which of the following pictures show the extreme sport that Sally tried last summer?
Hocam hangi fotoğraf diyor, resim diyor, geçen yaz Sally'nin denediği bir spordur diyor.
Denedi. Aynen. Bakalım ne yapmış geçen yaz. Hello, I am Sally. There are many different kinds of extreme sports.
Çok fazla diyor farklı ekstrem sporlar var diyor.
Evet. Water sports are my favorite because I love sea.
Su sporları favorisiymiş hocam çünkü suyu seviyormuş, deniz seviyormuş.
Evet. Aynen. They are risky but also very fascinating.
Hocam çok riskli ama diyor, ne diyor hocam?
Çok da büyüleyici, güzel.
Büyüleyici.
I tried scuba diving last summer.
Geçen yaz hocam scuba diving denemiş.
Evet, it was challenging. Zordu.
Zordu.
I would like to try sailing too.
Hocam yelkeni de severim diyor.
Evet, I believe windsurfing is more entertaining and amazing than scuba diving.
Hocam windsurf scuba diving'e göre daha eğlenceliymiş.
Evet, I also want to try it.
Onu da denemek istiyormuş.
Onu demek. Peki ne yapmış last summer? I tried scuba diving last summer. Scuba diving neydi?
Hocam Bolu.
Dalış değil mi? Tüple dalış, Bolu. Aynen.
Ve hocam bu bizim galiba son sorumuzdu.
Evet, son sorumuz.
Süper. Hocam o zaman arkadaşlarımız bize yorumlara şimdi yazsınlar.
Aha.
Kaç doğruları, kaç yanlışları var. Bu konuyu anlamışlar mı? Hocam o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.